Sevgili yükselen koçlar, Nisan ayını konuşacağız. Nisan 2023 olduk bile. Bakalım nasıl bir gündem sizi bekliyor. Evet. Çok yoğun bir birinci ev teması var. Çünkü Güneş Koç'ta, Jüpiter Koç'ta, Merkür Koç'ta. Dolayısıyla kendinizi çok düşündüğünüz, ön plana attığınız, belki biraz daha hareketli, daha meşgul, daha böyle kendinizi sevimli ve iyimser bulduğunuz bir zaman dilimi. Çünkü Jüpiter de orada size destek veriyordur. Belki kilo aldınız ama daha iyimser, daha cömert, daha her şey mümkün enerjisi içindesiniz. Daha ataksınız. Mars da dördüncü evinizde. Demek ev, aile, yuva konularında da bazı orada kıpırtılar var, bazı mücadeleler var. Belki babanızın eviyle alakalı bir taşınma ya da sizin taşınma konunuz olabilir. Evde hareket, mücadele, aksiyon var Türkçesi. 3 Nisan'da Merkür Boğa burcuna geliyor. Demek ki ikinci evinize gelen bir Merkür'le biraz parayı çok düşünüyorsunuz. Eğitim almayı, eğitime para harcamayı ya da eğitim kanalıyla para kazanmayı. Hem kendi yetenekleriniz hem değerlerinizi düşündüğünüz bir zaman dilimi. Tabii Boğa çok maddi manevi güvenceye önem veren, tatmine önem veren bir enerjiyi açıklıyor. Demek ki Merkür Boğa'da çok ciddi, sağlam, konfor düşünen, huzur düşünen ve maddi manevi değerlerinizi düşündüğünüz bir zaman dilimi. Zaten Uranüs de orada. Dolayısıyla para kazanma şeklinizin de değiştiği, sıra dışı şekillerden para kazanma ya da ani paraların gelip gittiği bir zaman dilimi içindesiniz zaten. 6 Nisan'da Terazi burcunda bir dolunay var. Şimdi bu dolunay Jüpiter etkili bir dolunay. Dolayısıyla ikili ilişkilerle alakalı bir karar alabilirsiniz, bir sonuç alabilirsiniz. Belki bazı teklifler vardı beklediğiniz, hani onlar bir türlü olmuyordu. Belki bu teklif size gelebilir ya da bir iş anlaşması olabilir ya da işte evlilik, ayrılık gibi. Yani sizin hem çünkü Mars ev, aile, yuva temalarında hem evde belki bazı çatışmalar, bazı hareketler olabilir. Hem de belki ikili ilişkilerinizle alakalı bir karar alabilirsiniz. Unutmayın ki Plüton Kova burcunda 11 Haziran'a kadar küçük bir prova verecek. Bu konuda bir yayınım var. Daha uzun bir yayınım var. Arzu ederseniz bakabilirsiniz. Şimdi Plüton size sosyal çevrelerde çok büyük değişimler verecek. Hali hazırda bağlı olduğunuz gruplar, dernekler ya da gelecekle alakalı, umutlarınızla alakalı temalarda farklı bir bakış açısı içinde olacaksınız. Çok köklü değişimler sizi bekliyor.
Burada belki çok güçlü, manipülatif insanlar, üstünüze baskı kuran insanlar, adeta güç savaşları olacak gruplara gireceksiniz. Ya da hali hazırdaki bağlı olduğunuz, görüştüğünüz arkadaş çevresi ya da gruplardan diyeceksiniz ki ya buraların köklüce değişmesini istiyorum. Ya da o gruplar vasıtasıyla öyle gruplara, öyle sosyal çevrelere gireceksiniz ki çok büyük şifa teması, çok büyük değişimler, dönüşümler adeta sizi bekliyor sevgili yükselen koçlar. Gelelim 11 Nisan'daki Venüs İkizler Burcu seyrine. Şimdi Venüs İkizler'de tabii kıpır kıpır bir enerji. Orada güzel enerjiler var. Üçüncü evinizde demek ki yakın çevrede seyahatlerde artış, kardeşler, kuzenlerin hayatıyla güzel, iyicil enerjiler. Orada belki romantik ilişkiler, belki eğitim temaları, belki seyahat temaları o Venüs İkizler'in güzel, kıpır kıpır, iletişim seven, anlatan, anlam arayan, daha entelektüel ve flörtöz yapısıyla yakın çevrenizde adeta bir flört enerjisi olacak. Dediğim gibi romantik ilişkiler için güzel bir zaman dilimi. Daha uyumlu, daha iyi hissedeceksiniz kendinizi yakın çevrede. Neden önemli olacak? Çünkü Plüton sosyal çevrenizi ve arkadaş çevrenizi değiştiriyor. Orada belki güç ve manipülasyonlar var ama en azından yakın çevreniz, yani daha mahalle dediğimiz alandaki yakın çevrenizle, işte kardeşler, kuzenlerle <laughs> özür dilerim, Venüs size güzel enerjiler verir diye düşünüyorum. 20 Nisan'da önemli bir güneş tutulması var. Koç burcunda olacak. Demek ki birinci evinizde bir güneş tutulması var. Bu tabii yine Jüpiter işin içinde. Demek ki olayların daha büyüyeceği bir tutulma. Ve tabii tutulma, güneş tutulması 6 ay etkili, güçlü bir yeni ay aslında. Demek ki orada bir yenilik enerjisi var. Belki kendinizle alakalı bir karar alacaksınız. Belki kendinizin işte dış görünüşü saçmış, kılıkmış, kıyafetmiş, hayata bakışınızmış, hayata baktığınız gözlükler ve sizin de insanlara verdiğiniz imajla alakalı çok sağlam bir değişiklik geliyor. Zaten orada size büyük destekler var Jüpiter'den. Ama olayları abartmayın. Hani bu tutulmanın enerjisi yüksek, koç enerjisi var. Bir de 29 derecede, yani biraz zorlu bir derece. Biraz sonlanmaları da anlatan bir enerji. Ama tabii bu bir yeni ay ve bir güneş tutulması. Dolayısıyla bir yenilik enerjisi için güzel bir zaman dilimi. Bunun 3-4 gün sonrasını kullanın. Hani çünkü o ışık görülür olsun gökyüzünde. Ve aynı gün 20 Nisan'da da Güneş Boğa burcuna geçiyor. Demek ki para evinize gelen de bir güneşle belki yeni kararlar alacaksınız. Yeni başlangıçlar. Hem hayata baktığınız imaj hem Hani sizin insanlara karşı davranışlarınızla alakalı yeni bir hayat görüşü ve orada daha sonra para ve yetenekleriniz, kendi değerleriniz, kendi kazançlarınız ve kendi cebinize koyduğunuz parayla alakalı çok odağınız artık orada olacak. Para odaklı olacaksınız. Nasıl para kazanabilirim, ne yapabilirim gibi. Ve 21 Nisan'da da Boğa burcunda Merkür Retrosu başlıyor. 15 Mayıs'a kadar orada bir Merkür Retrosu var. Dolayısıyla yeni başlangıçlar yapacaksanız 21 Nisan'dan önce yapmanızı tavsiye ederim. Ya da bu tutulmanın enerjisini kullanıp geçmişten gelen bir türlü tamamlayamadığınız işleri yapmak için güzel bir enerji açığa çıkacaktır orada. Şimdi Merkür Boğa'da dediğim gibi para, finans, maddi manevi zevkler, değerleri de anlatıyor. Tam da sizin zaten ikinci evinizde, yani finans evinizde, değer evinizde kendi yetenekleriniz, kendi değerlerinizden para kazanmakla alakalı daha çok sorgulayacaksınız. Yani benim ederim ne? Ben ne yaparsam faydalı olabilirim? Hangi datalarımı, hangi yeteneklerimi, hangi marifetlerimi kullanırsam bir değer katabilirim, bu değerlerden para kazanabilirim gibi gibi bir sürü sorgulayacağınız bir zaman dilimi içindesiniz. 15 Mayıs'a kadar burada yeniden bakmak için kaçtığını düşündüğünüz fırsatları, ki kaçan bir şey yoktur aslında bu dünyada. Sadece zamanı gelmemiştir. Doğru an ve konumda değildir. Orada belki bu Merkür Retrosu size maddi manevi değerlerinizi, yeteneklerinizi sorgulamak için, bakmak için orada daha huzurlusunu, daha konforlusunu, değil mi? Merkür Boğa'da huzur, konfor ve istikrar ister. Daha istikrarlı, daha sabitleyen bir enerjiyle yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Umarım çok keyifli bir ay olur.